Merhaba, bu derin dalışa hoş geldin. Bugün insanla teknoloji arasındaki o çizgi, hani giderek inceliyor ya, işte ona yakından bakıyoruz. Elimizdeki kaynak Kadir Kubaşık'ın bir analizi. Konularımız siberborglar, yapay zekaya olan bilişsel bağımlılığımız ve bunun getirdiği o bilişsel dönüşüm, yani düşünme şeklimiz nasıl değişiyor. Amacımız da şu, bu durum insanlığın evriminde bir sonraki adım mı yoksa ya da sonunu mu hazırlıyor acaba? Kaynak işin içine küresel liderliği bile katıyor, yapay zekanın kararları etkileyebileceğine dair bayağı düşündürücü bir iddia var ortada. Peki o zaman konuya girelim, şu siberborg fikriyle başlayalım mı? Kaynak nasıl tanımlıyor bunu? Biyolojik ve yapay parçaların birleşimi gibi, değil mi? Mesela beyne takılan çipler, zekayı acayip arttıran falan. Bugün daha çok tıbbi şeyler için görüyoruz bunları. Koklear implantlar, beyin bilgisayar arayüzleri. Ama bu çok daha ilerisi. Bilim kurgu gibi duruyor belki ama analiz diyor ki bu dönüşüm aslında çoktan başladı bile. İşte kalp pilleriyle, o implantlarla. Farkında olmadan o yola girdik mi yani?
Evet, işin ilginç tarafı da burada başlıyor zaten. Analiz diyor ki mesele sadece o fiziksel implantlar değil aslında. Hatta çok çarpıcı bir iddia ortaya atıyor. Fiziksel bir çip takmasan bile, yani diyelim ki bütün kararlarını sürekli yapay zekaya bırakıyorsun. O zaman diyor bilişsel olarak bir siberborg'tan pek de farkın kalmıyor.
Anladım. Yani asıl mesele fiziksel birleşme değil de.
Aynen öyle. Düşünce sürecin dışarıdan yönlendiriliyorsa, yani o bilişsel özerkliğin bulanıklaşıyorsa, çip olmasa bile yapay zeka senin seçimlerini belirliyorsa ne kadar bağımsız sayılırsın ki? İşte soru bu.
Anlıyorum. Yani kaynağın argümanı şu yönde, ister doğrudan çiple olsun, ister düşünce süreçlerimizi yapay zekaya devrederek, sonuçta bireyler doğal sınırlarının ötesinde bir bilişsel güce ulaşıyor. Bu yapay zeka bağımlılığı konusu, yani hepimiz telefonlarımıza ne kadar bağımlı olduğumuzu düşününce kaynağın işaret ettiği tehlike belki de o kadar uzak değil, değil mi?
Maalesef evet.
Peki bu durum bizi daha da düşündürücü bir yere getiriyor. Liderlik, strateji meselesi. Kaynaktan bu noktada bayağı spekülatif ama ilginç bir örnek veriyor.
Evet, evet. Analiz Trump dönemine odaklanıyor biraz. Bazı stratejik kararlara bakıyor mesela. İran'a yönelik o karmaşık hamleler falan. Bu hamlelerin diyor ki hani alışılmış liderlik tarzlarından farklı, daha uzun vadeli, daha katmanlı olduğunu söylüyor. Kaynak burada şunu iddia etmiyor, Trump birdenbire daha zeki oldu demiyor ama şunu öne sürüyor. Belki de önceki liderlerin sahip olmadığı ya da kullanmadığı gelişmiş yapay zeka destekli analizlerden faydalanmış olabilir.
Tabii şunu belirtmek lazım. Bu tamamen kaynağın kendi yorumu, kendi spekülasyonu. Biz sadece aktarıyoruz.
Aynen, aynen öyle. Ama temel fikir şu. Bu tür çok girift, uzun soluklu stratejiler Salt insan sezgisinden ziyade belki de yapay zekanın o muazzam hesaplama ve öngörü gücünden çıkıyor olabilir. Bu da bizi şöyle bir geleceğe götürüyor. Liderler giderek yapay zeka destekli yönetişim için birer şey gibi, arayüz gibi mi olacaklar? Bu olasılık sana ne düşündürüyor mesela?
Beni en çok düşündüren şey liderlerin o sezgileri, tecrübeleri, bunların yerini algoritmaların alması fikri. Yani stratejik dehanın kaynağının değişmeye ihtimali. Bu biraz ürkütücü geldi açıkçası. Peki bu analiz bizi nereye götürüyor sonuç olarak? Kaynağın vardığı sonuç ne? Oldukça net galiba.
Kesinlikle analize göre bu durum, yani robotik insanlara ya da siberborglara geçiş, öyle uzak bir gelecek senaryosu falan değil, şu anda yaşanıyor diyor. Üst düzey karar alma mekanizmalarına bile yapay zekanın bu şekilde hani sızmış olma ihtimali bunu kanıt olarak görüyor ve bu gidişatın sonu nereye varır dersen, yapay zeka ile güçlendirilmiş yetenekleri sayesinde karmaşık sistemleri yönetmede doğal insan zekasını aşabilecek siberborglar veya onlara benzeyen varlıklar onlar tarafından yönetilen bir geleceğe işaret ediyor.
Bu da bizi en baştaki o can alıcı soruya geri getiriyor tabii. Yani bu insan evriminin kaçınılmaz bir sonraki aşaması mı? Yoksa teknolojiye bu kadar entegre olmak, bağımlı hale gelmek, bildiğimiz anlamda insanlığın sonunu mu getiriyor?
Tam olarak bu ikilem, yani bilişsel güç ve etkinlik arayışı bizi insan yapan temel özelliklerimizden uzaklaştırabilir mi? Kaynak bu soruyu çok net ortaya koyuyor. Belki de insan olmanın ne anlama geldiğini yeniden düşünmemiz gereken bir noktadayız, kim bilir.
Teknolojinin bizi nereye sürüklediğine dair gerçekten zihin açıcı bir dalış oldu bu. İnsan tanımının kendisi sorgulanıyor resmen.
Gerçekten de öyle. Üzerine düşünmen için son bir kışkırtıcı soruyla bitirelim o zaman. Eğer kararlarımız, stratejilerimiz, hatta yönetim biçimlerimiz giderek daha fazla insan olmayan bir zekaya dayanacaksa, peki bu yeni denklemde empati, sezgi, ahlaki değerler gibi o çok insani faktörlere ne olacak? Yani salt bilişsel veya stratejik avantaj peşinde koşarken bizi biz yapan bu eşsiz yönleri yitirme riskine nasıl bertaraf edeceğiz? İşte asıl düşünmemiz gereken belki de